Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle çok güzel, güzel çıtı pıtı bir güzel örnekle geldim. Bu örneğimiz arkadaşlar her yerde kullanabiliriz. Bakın önü burası, önü, arkası da burası. Önü de arkası da aynı. Ön arka yok. Gayet şık, güzel bir örnek. Bunu bluzlerde, yeleklerde, atkı ve şallarda çok rahat kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi de çok güzel oluyor. Bunu lütfen değerlendirin. Gerçekten çok kolay ve güzel bir örnek. Ön arkası yok, gördüğünüz gibi iki tarafı da aynı. Şöyle <clears throat> örneğimi başlayacağım. İpimi de arkadaşlar bebe ipi kullandım ben bunda. Şu şekilde bir ip. BİM'den almıştım arkadaşlar. Altın ilmek diye bir markanın ipi bu. Şimdi şöyle zincirimi çekerek başlayacağım. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da varsa hoş geldiler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Her akşam saat 8'de yeni videom yayınlanıyor. Hepinizi beklerim. Arzu eden buyursun gelsin. Şimdi zincirimi şöyle çekeceğim. Göz kararı çekelim. Zincir sayısı yok arkadaşlar. İlk sırada örneğimi kuracağım. Ondan sonra iki sırada, iki tarafta da <clears throat> aynı. Arkada önde de aynı örneği yapıyoruz. Bir sıra bir örnek yani. Şöyle biraz ufak çektim göstermek amaçlı. Şimdi şöyle arkadaşlar başına doladım. 1, 2, 3 tane bıraktım. Dördüncü zincirimin içine bir tane trabzan yaptım. Aynı yere 2, 3 tane trabzan yaptım. Aynı yere. Başını doluyor. 1, 2 zincir çekiyorum. Şuradan sayalım. 1, 2, 3 tane bıraktım. Dördüncü zincirime ikili battım ve bir sık iğne yaptım. Başını doluyorum. Aynı yere bir trabzan. Aynı yere bir trabzan. 1, 2 zincir. 1, 2, 3 tane bıraktım. Dördüncü zincirimin içine bir sık iğne yaptım. Başına doladım. Aynı yere bir trabzan. Tekrar aynı yere bir trabzan daha. 2 trabzan, bir sık iğne oldu. 1, 2 zincir. 1, 2, 3 tane bıraktım. Dördüncü zincirime bir sık iğne yaptım. Aynı yere Trabzan aynı yere tekrar bir trabzan daha. 2 zincir, 1 2 3 tane bıraktım. Dördüncü zincirime bir sık iğne. Başını doladım aynı yere. Şöyle ikisini bir, ikisini bir çekerek trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim. 1 2 3 tane bıraktım. Dördüncü zincirimin içine bir sık iğne yaptım. Bakın arkadaşlar şöyle. Artık buradan dönüyorum ben. Buraya da gelebiliriz ama bu kadar örnek bana yeter. Hatta bir tane daha yapalım arkadaşlar. Sonunu da zaten ilmeğimiz yetişiyor. 2 trabzan. Sonu bitimini de arkadaşlar 1 2 zincir çektim. 1 2 3 tane bıraktım. Sonuncu bir tane sık iğne yaptım. Sıramın sonunu böyle bitirdim. Sık iğne ile bitirdik. 1 2 zincir çektim ve döndüm. Bakın şöyle döndüm. Başını doladım. Bunun içine 1 2 2 tane trabzan yaptım. 1 2 zincir. Buraya arkadaşlar hemen bir sık iğne, 1 2 tane trabzan. 1 2 zincir. Buraya bir sık iğne, başını doluyorum. 1 2 trabzan. Örneğimiz iki tarafta da bu şey. Bu arkadaşlar yapacağımız. Çok kolay bir örnek. Ay, özür dilerim, burada zincir yok. Hemen bir trabzan, aynı yere bir trabzan daha. 1 2 zincir. Yuvamın içine bir sık iğne, başını doladım. 1 2 2 zincir, şöyle batıyoruz. Başını doladım. 1 2. Sona geldik. 1 2 zincir. Hemen şu zincirimin içine baştaki bir sık iğne ile bitirdim. 1 2 zincir. Döndüm arkadaşlar. Başını doladım. Buraya 1 2 zincir. 2 trabzan, 2 zincir. Buraya bir sık iğne ve 2 trabzan.
2 zincir. Buraya bir sık iğne, 2 trabzan. İki tarafta da aynı örnek yapılıyor. O yüzden çift taraflı kullanılıyor. Çift taraflı kullanılan örnekler arkadaşlar çok kullanışlı oluyor. Her şeyde kullanabiliyorsunuz. 2 zincir, sık iğne ve 2 trabzan. En sona geldikten sonra buradaki zincirimin, kenardaki zincirimin içine bir tane sık iğne. 1, 2. Burayı 3 zincir de çekebilirsiniz arkadaşlar. Çektiriyorsa şurası. 2 de yapabilirsiniz. Bir sıra daha gidelim beraber. Hemen başını doluyorum. Pardon arkadaşlar. Zincirimizi çekmeyi unuttuk. Bazen unutuyorum öyle. 1, 2 zincir çekip buraya bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Burayı 3 de yapabilirsiniz, 2 de arkadaşlar. Buranın çektirmesine bağlı. Buraya 1, 2 tane trabzan. 2 zincir, sık iğne, 2 zincir buraya. Evet, şöyle 1, 2, 2 trabzan yaptım. 1, 2 zincir. Şimdi şuradaki zincirimin içine bir tane trabzan, sık iğne. Bak bu şekilde arkadaşlar örneğimiz devam ediyor. Çok kolay bir örnek. İki tarafta aynı zaten. Bakın gayet şık bir örnek. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten kaçırmayın bu örneği. Ben çok beğendim. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. İnşallah beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah arkadaşlar. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.